Arkadaşlar bugün güncellemenin tarihi belli oldu. Zaten daha önceden mutlaka atan olmuşlardır. Ama artık bu salı yeni güncelleme geliyor. Gelen güncelleme bayağı büyük. 3.5 yaması. Yani meslek gelişimine tut, yeni ekipmanlar, yeni hani tara gibi yerler, ek sahneler, ne bileyim klan savaşlarında, birlik savaşlarında 3 vs 3 atmalar, hani üst, alt ve ortaya bir kişi en güçleri yolluyordun, kule tutuyordu. Artık 3 vs 3, yani daha çok kişi katılacak. Bir güncellemede bakarım, en son konuşuruz yine. Salı günü de akşam gelince oyunda video atarım. 80'e ulaştığında meslek gelişimi olacak. Meslek gelişiminde normalde zincirli yerler falan vardı ama öyle hatırlıyorum. Legend Online'da bayağı önce oynamıştım. O yerleri kesince meslek gelişimi açılıyordu ama bunda inşallah öyle şey getirtmezler. Hani at üstüne binmeyiz yani. Sonra yeni gelen beceriler, pasifler var. İnşallah büyücü. Zaten şu biliyordu. Şunlar ne olduğunu bilmiyorum. Neyse. Bunu geçelim. Onun dışında yeni şeyler, beceriler, pasifler. Zırh delme, kritik direnç, bloke nüfus işte. Nüfusu yükseltirsen blokeyi delersin gibi olmuş. Zırh delme de öyle. Daha fazla hasar vurmak için ya da kritik dirençte daha az hasar yemek için kullanılan şeyler. Ejder ruhuna herhalde bir özellik daha gelmiş. En son şurada bitiyordu. Neredeyse fullledik hatta. 20.000 HP diyor. Sonuncusunu tam bilmiyorum. %1 falan HP veriyordu. Sonra ekipmanlar kırmızı sarı. Armayla amblem. Koruma için savaş geçmişi tozu gelecekmiş. Muhafız savaşından kazanılır. Muhafız savaşı inşallah turnuva değildir. Savaşında da belli bir yere kadar geldik. O ödülleri verirler yüksek ihtimalle. Aynı şey gibi yıldız arttıracağız. Genshin Impact'te de vardı işte C1, C2 gibi. Sonra aynı korumalara da biraz şey eklenmiş. Ekipmanlık, uzmanlık eklenmiş. Aynı bizim üstümüzde uzmanlık direnç olduğu gibi. Yeni ek sahnemiz ilk önce bu. Sihirli çember. Ne diyor? 81 seviyede ulaştığında. Ha, bu arada 160 seviyeye kadar gidebiliyoruz. Haberiniz olsun. İmparatorluk seferleriyle kullanılabilir. Arma ve amblem birleştirme malzemesi. Yani arma ile amblem birleştireceğiz. Şuna bakın. Normali bile 1 milyon SG ediyor. Kabuslu Araf ne kadardır kim bilir. Arfa herhalde 4 milyon der. Muhafız savaşı var sonra. 3 kişi gireceğiz yüksek ihtimalle. O da korumayla örnek veriyorum. 3 arkadaşsınız. Üçünüzün korumasıyla biri savaşçı, büyücü, okçu falan alır. Geçersiniz yüksek ihtimalle. Herkes aynı korumayı kasmaz artık. 3 tane büyücü olmaz mesela. Güzel olmuş. Onda da Ne bakalım, Muhafız Savaşı emri. Bunu hiç görmedim. Belki şeyde vardır. Birincilik ödülünde vardır şu an. 400 tane atmaya bineği anca veren var ya. Şu gökyüzü hazinesi. Aynı ismi o, gökyüzü hazinesi. Onda birinciliğe mi ne veriliyordu? O kadar zor bulunuyor herhalde. Tara gibi bir şey. Bu da muhafız uzmanlığı geliştirme malzemesi. İşte o bildiğin uzmanlık. Bizim üstümüzdeki uzmanlığı yapmışlar. Şuraya basacağız. Sonra muhafız savaşı. Bu da ben bunu anlatmışım zaten ya. Karıştırdım, bir daha aşağı ine ine. İsme bak, Korku Bozkırı. Neymiş? Bir kazanç hakkı her hafta bir kez. Yani Tara gibi bir şey. Neymiş? Kutsama malzemesi, meslek gelişimi ve ekipman birleştirme. Tamam, ekipmanı mor yapma, yok geliştirme, yok arması, yok amblemi, her şeyi arıtması buradan düşüyor. Şu arıtma, şunlar da güçlendirme olması lazım. Kayıp kule. Kaçırdık mı bir şey? Kaçırmamışız. Kayıp kule. Tamam, gölge rakipler oluyordu. Onları yeniyorduk diye hatırlıyorum. Sonra kayıp marketten eşya satın alma link şeyi açılır. Kilidi açılır. Linki diyecektim az daha. Tamam, bu elmas alınıyormuş. Ödüllere bak, elmas dilek kuponu gözüküyor. Acaba ne kadar veriyor? Kişisel sınırda 1 yazıyor. Neyse, bağlı elması biriktirip deneriz hepsini. Denizci macerası. Bunu ben Legend Online'dayken çok seviyordum. Sürekli balıkçılık, işte şuraya git buraya git olarak. Tabii geminiz olması lazım. İlk önce bir gemiye sahiptir. Elmas kullanarak daha fazla gemi açılabilir. 5 gemiye kadar sahip olabilirsiniz. Bak, denizci parasıyla her şeyi satın alabilirsin. Ama yenileme şeyi falan var. Günlük limit veriyorduk. Bakalım. 100 eylem gücü bulunur. 20 eylem gücü tüketir. Belli eşyalar takas ederek denizci parası kazanılabilir. Denizci parası çok önemli. Burada rastgele şeyler alıyorsunuz. Elmasla da yükseltilebilir yazıyor. Günlük limit 6 kezdir. Mesela bakın markete atmışlar. İşte vulkan çekici. Ben şunu %100 almak zorundayım. Bende 2000 tane kazan var. Ama işte her zaman bu gelmiyor. Yeniliyorsunuz. Rastgele geliyor burada ne varsa. Bazıları da şöyle yanında elmaslı çıkıyor. Hem elmas hem şey vermek zorundasınız maalesef. Bunu çok seviyordum. Görsel olarak böyle olacak deniliyor. Yani Legend Online'da da böyleydi. Hatta şuraya da bir iki şey eklerler sonra. Güzel. İnşallah telefondan oynayanlar benim gibi hani öğlen akşam anca bilgisayardan oynayabiliyoruz. Kasmaz. Yani optimizasyon sorunu biraz var oyunun. Biraz değil, epey var. Onun dışında Lonca Savaşı çok oyunculu savaşı desteklemekleri en fazla 3 vs 3. Dediğim olay geldi işte. 3 vs 3. Artık kulede 9 kişi olacağız. Üst 3 kişi, orta 3 kişi, alt 3 kişi, 9 kişi savaşacak. Bir kişi yerine. Yani toplam 3 kişi yerine. Bir tık daha heyecan katar bu.
Hani tek 3 kişi güçlü olmasına gerek yok. İşte arenada yenileme hakkı bu boş. Ünvanlarda etkinleştirmesi için sahip olunmayan binekler ve kostüm görüntülebilir. Yani çok da mühim değil. Bak bu mühim. Kalp kalbe sorunların süresi kısaltıldı. Her iki taraf seçeneklerini seçtikten sonra bir sonraki soruya geçilir. Bu ölüm gibi bir şey. 15 saniye bekletiyor ya. Allah'tan şimdi geçeceğiz. Kullanıcı üyeleri listesinin özel mesaj seçeneği eklendi. Bu güzel. Artık üyelerime kolay mesaj atabileceğim. Yeni başlayanlar için Kral serisi etkinlikleri eklendi. Bu acaba ilk başta verilen bize Fashion serisi gibi bir şey mi? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İnşallah buluruz ya da görürüz. Neyse bu kadardı. Salı günü bu büyük güncellemede tekrar görüşürüz. Ama görüşmeden önce son bir şey daha söyleyeceğim. Hala 4 eser yok amına.